Evet çocuklar, bugün size Zeytin'le başladık. Bakalım Zeytin size merhaba diyor. Zeytin oğlum. Hadi öğrencilerime merhaba de. Bak şimdi kimler gelmiş bakalım, bakacağız. Evet, şu an daha kimse yok Zeytincim. Esinsu geldi. Bak Esinsu. Bugün Zeytin'le başladık. Derin. Zeytin sana el sallıyorlar. Bak Derin'le. Esinsu sana el sallıyor. Evet. <laughs> Bugün derse Zeytin'le başladık. Zeytin bütün ders boyunca hep böyle yanımda oturuyordu çocuklar. Bugün size göstermek istedim. Benimle birlikte hep. Benim peşimi bırakmıyor. Evet Mustafa, sana da el sallıyorum. Günaydın. Herkes kahvaltısını yaptı, değil mi? Erkenden uyandı, ellerini yüzünü güzelce yıkadı, yatağını topladı. Annesine kahvaltı hazırlarken yardım etti. Sonra kahvaltısında güzel güzel yumurtasını yedi, sütünü içti. Değil mi? Derin, Mustafa, Esinsu. Sonra dişlerini fırçaladı. Toplarken de annesine yardım etti. Benim kuzucuklarım sorumluluklarını biliyorlar çünkü. Evet, dün ne yapmıştık? Bir tekrar yapalım. Dün yaptığımız oyuncak Mustafa'nındı. Mustafa güle güle kullan. Nesneleri öğrenmiştik. Metal olan nesneler, metal olmayan nesneler ve atıklardan plastik olan, ahşap olan ve cam olan, metal olan nesneleri çorabın içine koyacaktınız. İçine bir dolgu malzemesi koyacaktınız. Yapamayanlara tekrar hatırlatayım. Dolgu malzemeniz saman olabilirdi, talaş olabilirdi. Derinle Esinsu'nun çok güzel olmuş materyali. Ellerine sağlık. Ve daha sonra içinden bulacaktınız. Ve aynı zamanda bu metal ve metal olmayan nesnelerin Sivri olanlarını, küt olanlarını, yumuşak olanları ve sert olanları da bu şekilde oyunu da değiştirebilirsiniz. Bir sefer oynadığınızda bulabilir, bir seferde sert ve yumuşakları bulabilir, bir seferde sivriyle küt olanları bulabilir, bir seferde de metalle metal olmayan nesneleri oyuncağınızdan bulabilirsiniz. Evet, bugün bu şekilde katlayarak ters tutuyorum. Evet Erdinç, günaydın sana da, hoş geldin. Evet, dünü tekrarlamıştık. Bugün günlerden ney? Cumartesi. Dün neydi? Cuma. Yarın ne olacak? Pazar. Ve şunu söylemek istiyorum. Haftalık programı bundan sonra ben size pazar en geç Şehriban arkadaşım da geldi. Teşekkürler. <laughs> Evet. Elif Naz'la birlikte izliyorlar herhalde beni. Evet. Dün biz Elif Naz şey yaptık. Bir solucan yaptık. Solucanın içine metal ve metal olmayan nesneler koyduk. Plastik, ahşap, cam ve içine bu nesnelerden işte sivri olan, küt uçlu olan, yumuşak olan, sert olan nesneler vardı. Biz içine saman doldurabilirlerdi. Kumaş atıkları, kumaş kırpıkları doldurabilirlerdi. İnce kum doldurabilirlerdi. İçlerine doldurdular. Dokunarak bir gün metal ve metal olmayan nesnelerin neden yapıldığını bulacaklar dokunarak. İşte bu plastik, bu metal, bu cam. Bir oynadıklarında sivri ve küt olanları bulacaklar. Bir oynadıklarında sert ve yumuşak, yani 3 tane kavramı içeren bir oyuncak yaptık ve bu oyuncak Mustafa'ya hediye gitti. Nilüfer sen de hoş geldin canım, günaydın. Evet, bugün de deney yapacağız. Evet, Elif Su ablanız bugün bana yardım edecek. Evet Elif Su, istersen başlayalım. Şimdi bakın, bu şekilde büyükten küçüğe 3 tane cam hazırlayacaktınız. En küçüğe soğuk su dolduruyoruz. Doldurun bakalım. En küçükte soğuk. Evet, ortancada, ortadakinde ılık olacak. Bunda biraz soğuk su var. Sıcak su ekleyeceğiz şimdi. Soğuk suya biraz sıcak su eklersek azıcık. Ekle bakalım Elif Su. Ne olur? Ilık olacak. Evet, tamam, yeterli. Evet, şimdi buna da en büyük olana da sıcak su koyacaksınız. Gördünüz mü buharını? Evet, yeterli.
Şimdi bakın bunları bu şekilde katlamış olarak hazırlayacaktınız. İster yüz ifadesi yapabilirsiniz, ister çiçekler yapabilirdiniz, isterseniz şekiller yapabilirdiniz. Ben yüz ifadesi ve şekiller yaptım. 4 tane yüz ifadesi var. Üzgün, mutlu, kızgın ve şaşkın yaptım. Şimdi üçüne de aynı anda koyacağız ve üzerinden çıkan şekil bakalım gözükecek mi eridikten sonra en çabuk hangisi bize resmi gösterecek? Sıcak olan borcam mı? Ilık olan borcam mı? Soğuk olan borcam mı resmi gösterecek? Bu arada tabii kapalı olduğu için biz şu an kapalı görebiliyor muyuz? Bakın ne olduğunu göremiyoruz. Ama suyun içine koyduğumuz zaman bunları keçeli kalemle boyayacaktınız. Ben size söyledim. Evet Derin Sezik, sen de hoş geldin. Tekrar anlatıyorum o zaman. <laughs> Başa dönüyorum. Derincim, 3 tane, tekrar başa dönüyoruz. 3 tane borcamın içine su koyduk. Büyükten küçüğe. Borcam olmayabilir. Plastik kaplar da olabilir. Fark etmez. Evet. En küçüğe soğuk su koyduk. Ortancaya ılık koyduk. En büyüğe de sıcak koyduk. Ve bakın bu şekilde üçer tane de hazırlayabilirdiniz. Bu şekilde ne yaptık? Yüzler hazırladık ve katladık. Boyadığımız resim, yani bu kağıt tarafı altta kalacak. Boyanmamış olan üstte kalacak şekilde şimdi suların içine koyacağız. Ve biz bakın buradan görünmüyor. Bakın şu an resmin ne olduğu görünmüyor. Sıcak suya, ılık suya ve soğuk suya koyduğumuzda resim bakalım hangisi daha önce bize içinde ne resim olduğunu gösterecek. Hem şunu gözlemleyeceksiniz, hem şunu gözlemleyeceksiniz. Hangisi daha çabuk gösterecek resmi bize ve resim ne? Yani içinde bulunan resim ne? Ben şimdi karıştırıyorum. Anneleriniz de karıştırsın. Ne olduğunu size söylemesin. Çünkü siz bulacaksınız ne olduğunu. Ben de şu an mesela bilmiyorum. Bakın bilmiyorum. Şu an karıştırdım. Seçtim. Bakın seçtim. Ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi koyacağım bakalım.
Yüzlerden üçüne de aynı anda koyacağız yalnız. Aynı anda. Dediğim gibi boyanmış taraf alta gelecek. Üst taraf boyanmamış olacak. Evet Elif Su. Kalpler, ben de size kalp gönderiyorum. Sizi çok seviyorum. Evet. Bakın aynı anda resim üstte değil mi? Evet. Resim altta. Resim altta. Resim altta. Şu şekilde dibe batırıyorum. Evet, gördünüz mü? En çabuk sıcak su gösterdi resmi. Gördünüz mü? Gülen yüz buldum. Gülen yüz var burada. Bakın batırın sıcak suya. Bakın ondan sonra ılık olan gösterdi. Bakın soğuk su hala daha ne olduğunu göstermedi. Evet, bakın sıcak su hemen gösterdi. Evet. Sıcak suda mutlu çocuk var. Burada hala ılıkta bakın göstermiyor. Ben ne olduğunu göremiyorum ama bu şaşkın. Evet, evet gördüm. Şimdi gördüm. Bakın bu şaşkın. Bakın bunu hala göremiyorum. Hala su, buhar, su resmi hala göstermedi bana. Ama birazcık tahmin edebiliyorum ben. Üzgün gibi. Ya da yok, kızgın mı acaba? Acaba ne? Ben şimdi bakıyorum. Evet, bakıyorum bakalım. Açıyorum. Sizce ne? Bence üzgün. Bakalım bilebilecek miyim? Açamadım. Çocuklar açamadım. Heh, şuradan. Bakayım. Bakın iki tarafına da resim çıktı. Bilememişim çocuklar, kızgınmış bu. <laughs> Evet, buna bakıyorum. Bunu bilmiş miyim? Buna şaşkın demiştim. Bakın resim iki tarafına da çıktı. Evet, bildim. Şaşkın. Evet, sıcak suya elimizi değdirmiyoruz. Elimiz yoksa ne yapar? Yanar.
Gördünüz mü? Sıcak suda resmin tamamı suya karıştı. Şimdi yine atıyorum. Bu sefer şekilleri atacağım. Bakalım. Bu sefer soğuk suya önceden atayım bakalım. Soğuk suya önceden atıyorum. Çünkü sıcak suda gördüğünüz üzere şekil hemen kendini gösteriyor. Evet, bakın gördünüz mü? Sıcak suda hemen şekil kendini gösterdi. Oval. Bu şeklin adı ne? Oval. Buraya bakıyorum. Çocuklar, bu sefer soğuk su önceden gösterdi. Bakın. Soğuk su daha önce, ılıktan daha önce. Bunun nedeni boyayla alakalı olabilir. Çünkü burada koyu renk, kahverengi boyamıştım. Ortanca, yani ılık suya attığım yeşildi. Bence o yüzden ılık göstermedi. Ama bakın şekli de göremiyorum. Ama burada bakıyorum. Soğuk suda üçgen. Şöyle açıyorum. Bakın her iki tarafa da bu şekilde geçiyor. Evet, doğru bildim. Bu da daire diye hatırlıyorum ama evet, daire. Evet. Bence kahverengi koyu renk olduğu için bu sefer öyle oldu. Evet, açıyorum. Siz buralara farklı resimler de yapabilirsiniz çocuklar. Şekillerle duyguları işlediğimiz için ben tekrar yapmak adına bu resimleri seçtim. Evet, gördünüz mü? Oval. Evet. Sizler elinizdeki resimleri bu şekilde devam edebilirsiniz. Ama biz bu deneyimizde şunu gördük ki sıcak suda kağıdımız daha erkenden kendini resmi erken gösteriyor. Daha sonra ılık olan, en sonunda da soğuk olan üçüncü oldu, gösterdi. Bunu evinizde başka resimlerle deneyerek yapabilirsiniz. Biz ne yaptık? Sıcakla soğuğu karıştırdık, ılık elde ettik. Evet, elinizde de böyle deneyebilirsiniz. Şöyle haftalık programı, bugünlük etkinliğimiz bu. Haftalık programda her güne bir masal koydum. Bakın, her güne bir masal koydum. Bunları ben okuyacağım ve lütfen yatmadan önce her güne hangi masalsa, o gün hangi masalın adını yazmışsam lütfen çocuklarınıza uyumadan önce bunu dinletin. Ve pazartesinden itibaren yarın da yok, etkinliğimiz yarın yok. Bundan sonra cumartesi pazar etkinliğimiz yok.
Hafta içi 5 gün etkinliğimiz var ve programdaki gibi lütfen programı sizin çocuklarınızın gelişimini desteklemek adına yaptık. 4 aylık bir eğitim süreci zannediyorum olmayacak. Yani okula gelinmeyecek gibi görüyorum ben. Bilemem ama ben Haziran'a kadar öyle düşünüyorum. Öyle ihtimal veriyorum. O yüzden ilkokul 1. sınıf için hazırlık olacağından ve seneye daha önemli, seneye daha rahat edeceğinizden, çocuklarınız 1. sınıftaki akademik başarısının daha iyi olmasını istediğimizden, uyum sürecini daha kısa sürede atlatmasını istediğimizden lütfen bu uzaktan eğitimlere katılın. Lütfen benim gönderdiğim programa saati saatine uyun. Televizyon programlarını lütfen seçerek izletin. Bakın TRT Çocuk'ta daha farklı yayınlar var. Lütfen çocuklarınızla birlikte diziler izlemeyin. Çocuklarınıza uygun. Çünkü şu an sadece online eğitim verebiliyoruz. Hem televizyondan hem de bu şekilde uzaktan online eğitim verebiliyoruz. Bu süreçte siz çok önemlisiniz. Her zaman önemliydiniz sayın anne babalar ama bu süreçte çok daha önemlisiniz. Ben sizi yönlendireceğim. Benim yönlendirmelerim dışında herhangi bir şey lütfen yapmayın. Program elinize verdim. Bir haftalık programda belli olacak. Malzemelerinizi de önceden söylüyorum. Ve Rotinda ya daha yeni geldi. Rotinda geç kaldın, deneyimizi yaptık. Instagram'dan ya da YouTube'dan abone olun ve oradan da eski yayınlarımızı izleyerek lütfen online eğitime verin. Verdiğim ev ödevlerini yapıp yapmadığınıza dair bana göndermenizi istiyorum. Çünkü ben gönderdiklerinizde yapılan yanlışları görebiliyorum. Göndermediğinizde kim ne yaptı bilmiyorum. Bakın şu an sadece Esin Su gönderiyor. Derin Aydar gönderiyor. Diğerlerinin defterlerini de görmek istiyorum. Derin Sezik gönderiyor. Bakın görüyorum. Kim yanlış yapmışsa bireysel olarak telefon açıyorum ve konuşuyorum. Bu anlamda lütfen bana yaptıklarınızı, çocuğunuzun defterini gösterin. Şu an defter çalışmasında sadece ve sadece toplama, ağaç şeklinde olan toplamaları yapacağız. Haftaya da çıkarma işlemine geçeceğim. Daha sonra da çizgi çalışmalarına geçeceğiz. Ve ben size bir mektup göndermiştim. Hepimiz evdeyiz. Hepimiz birbirimizi çok özledik. Bu proje kapsamında da en çok özlediğiniz kişiye çocuklar bir mektup yazmanızı istiyorum. Önüne bir resim, Arkasına da kime yaptıysanız o resmi, özlediğiniz en çok bu süreçte özlediğiniz en çok kimse, resim arkasına da işte diyelim ki babaanneyi özlediniz, anneanneyi özlediniz, bir arkadaşınızı, kuzenini özlediniz. Mesela diyeceksiniz ki sevgili babaanneciğim, seni çok özledim. Bak çok dikkat et. Sosyal mesafeni koru. Hiç kimseyle görüşme. İşte ben ders öğretmenim dersler veriyor, derslere katılıyorum, ödevlerimi yapıyorum gibi gibi yaptıklarınızı anlatan güzel bir mektup yazın. O mektupları da benimle paylaşmanızı çok rica ediyorum. Ve hatta o kişiye de bu mektubu, resmi ve mektubu da göndermenizi rica ediyorum. Pazartesi görüşmek üzere. Tekrar 4 kuralımızı hatırlayalım. Bunu ben her online eğitim sonrasında söyleyeceğim. Çok önemli çünkü. Hijyen kurallarına dikkat ediyoruz. Sürekli elimizi ovalayarak sabunla yıkıyoruz. Bakın. Temizliğe dikkat ediyoruz. Tırnak bakımına dikkat ediyoruz. Çok fazla zeminleri ellemiyoruz. Kıyafetlerimizi 60 derecede yıkıyoruz. Dışarıdan gelen paketini hemen ya dışarı atıyoruz. Çok fazla temas etmiyoruz. Büyüklerinizle sosyal mesafe en az 2 metre olmalı. Sarılma asla yok. İyi besleniyoruz. Ve sporumuzu her gün yapıyoruz. Hatırlıyor musunuz? Sporumuzu nasıl yapacaktık? Önce başımızı, sonra omuzları, sonra elleri, yukarı aç kapa, öne aç kapa. Şu şekilde. Sonra belimizi kıvırıyorduk. Değil mi? Hatırlarsanız sağa, sola ve kıvırma. Sonra ayaklarımıza değdiriyorduk. Sonra oturuyordunuz, yatıyordunuz, ayaklarınızı ne yapıyordunuz? Çeviriyordunuz. Sonra ayaklarınızı bu şekilde kaldırtırıyordum. Çift ayak kaldırtırıyordum hatırlarsanız jimnastiğimizde. Sonra ayaklarınızı böyle tabanlarını birleştirip böyle başınızı eğdiriyordum. Sonra da ısındıktan sonra ne yapıyorduk? Takla atıyorduk. Her gün bu sporunuzu yapacaksınız. Kaslarınız ve fiziksel gelişiminiz için programda hangi saatte ne yapılmasını istiyorsam onları yapacaksınız. Sizi çok seviyorum. Pazartesiye görüşmek üzere. Size de kalp gönderiyorum. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bakın Zeytin de uyudu. <laughs> O da size bay bay diyecekti ama uyudu.